Evet, bir dakika. Hmm. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, tabii ki de bu sefer oyun oynayacağız. Ama bu oyun lan televizyondan olacak. O yüzden dikkatlice izleyin. Telefonuma da bir şey geldi ama. Hadi ah. Zıpla zıpla zıpla. Ah ah, ağzım yüzüm mal oldu. Şu an kameraya bakarak bakarak oynadığım için. Al, öldüm öldüm öldüm. Kesin öldüm. Aynen. Böyle bir oyun işte. Bir de oynayalım. Azıcık daha gitseydim iksirle karşılayacaktım. Dur, bu sefer televizyona bakarak oynayacağım. Ay ay ay. Ay ay, öleceğim öleceğim öleceğim. Şu an gözükmüyor tabi. Şunu az önceki skoru geçtim. Yok, geçi geçeceğim ve geçtim. Beyler şunu alırsam hadi al, alamadım lan. Tüh, alamadım. Tüh, Allah kahretsin. Menü diyelim, menü. Exit diyelim. Dur, about bastık lan. About. Oha. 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 Oha, tamam. Şuradan exit. Evet, burada videomuz bitmiştir.